Tutum haftası geldi. Bizlere neşe verdi. Yerli yemişlerimiz hep birden dile geldi.
Portakal tatlısı basıdır yemişsin. Onda düğesin rengi bayağı bildin sanki.
Elma, seni bilmeyen kim? Odur en sevdiğim. Rengi alev kırmızı, açar iştahımızı.
Armudu da unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Üzümle incir ikiz, onlardan vazgeçemeyiz. Yaz güneşinde olmuş, içine şeker dolmuş.
Fındıkla badem, ceviz, severek yediğimiz. Üç arkadaş yemiştir, her tadan özlemiştir. Hoş değil mi kestane? Alırsın tane tane, sütlerini çizersin, kızgın küle dizersin. Pişsin tatlı tatlı ye, en güzel besin diye.
Ankara'dır memleketim, koyu sarı rengim. Isırınca pek yarar, yiyenlere can katar.
İzmir'in üzümleri sevilmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar, kurusu var, yaşı var.
Giresun zengin olsun, cebiniz fındık dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır.
Ceviz, cevizi de unutma. Beslenmek zorundasın. Pestiline sar da ye, kuvvet versin diyorsan.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana Kozan dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Adımdır mandalina, sağlık veririm sana, pek sevimli meyveyi bol bol yiyin bakalım.
Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz.
Kayısı, Malatya kayısı, yemişin nazlısı. Pestili de yapılır, yiyenler pek bayılır.
Bursa'nın şeftalisi, kilodur bir tanesi. Şeftaliyi kim sevmez, tadına doyum olmaz.
Sarı sarı rengim var, mis mis kokarım. İster reçel yap ye, ister komposto.
Kestaneyi istersen kavurup da yersin, İstersen de suda hasta, onun tadı da başka.
Tatlı aydın inciri, pek iri iri. Hurma alma, incir al, ağacına aksın bal.
Bu güzelim meyveler, bu güzelim yemişler. Yurdumuzun malıdır, her yiyen kuvvet alır.
Kutlu olsun hafta bize. Meyveler geldi dile. Hepinizi seveceğiz, güzel güzel besleneceğiz.